Arkadaşlar. Bu da Pinterest'ten aldığım bir modeldi. Bir soru işareti ve insan silüeti var. Oku diyoruz. Bunun ismi Oku. Oku emrolundu. İkra diye başlar Kur'an-ı Kerim. Oku emrolundu. Bir kısmımız okuduk, anlamadık. Bir kısmımız okudu. Baktık uygulamalar zor gibi geldi. İşimize gelmedi. Çoğumuz da hiç okumadık. Hep birilerinin anlatmasıyla dinimizi öğrenmeye çalıştık. Bazen anneannemiz anlattı, Allah iyi dedik. Bazen babaannemiz anlattı, aa Allah cezalandıracak, yakacak dedik. Yani anlatıma göre Allah kavramı, din kavramı değişti. O yüzden okumamız gerektiğini düşünüyorum. Okuyacağız ve idrak edeceğiz, anlayacağız. Hiç kimsenin tek eline bu işi bırakmayacağız. Oku ki diğer insanlardan, düzeltiyorum, diğer varlıklardan farklılığın senin idrak edebilmen, düşünmen. Oku ki ya da okumasan da düşün ki doğru yolu bulasın diyoruz. Oku diyoruz.